Selam brolar. Bugün gene bu sefer benim manyak topumla video çekiyoruz. Öncelikle gene tabii ki su. Su olmazsa olmaz benim için tabii ki. Bu videoya büyük bir izlenme bekliyorum arkadaşlar. Yani öbür video 454 görüntülenme gibi bir şey istiyorum. Görüntülenme istiyorum sizden. Tabii ki bu honkumuz olmazsa olmaz. Hemen açıyorum. Evet.
Huawei MatePad 11.5S.
Arkadaşlar rezil olduk.
Yaratıcılığı
Reklam çıktı neyse burayı bilmiyoruz. Tamam mı? Allah kahretsin. Burayı atladınız arkadaşlar. Burayı duymadınız, bilmiyorsunuz. Tamam mı? Lütfen bakın lütfen. Lütfen. Tamam, Pokon'a devam. Uf. Bu güzel. Dorka Donnarumma. Doruk. Uzaklardan bir şut. Kolay işler benim diyor. Donnarumma gibi. Donnarumma gibi. Donnarumma'dan esinti. Donnarumma görse karşısında diz çökerdi. Bu nasıl şutlar? Bu nasıl kurtarışlar? Bunlar kolay kurtarışlar. Bunlar kolay diyor. Çok kolay diyorum. Bunlar kolay diyor Doruk. Doruk Hanuma. Doruk Hanuma. Son iki şuttan sonra bitecek yok. Bir tane bile gol yemiyor. Son şut. Panter gibi. Bunu da kurtarıyor. Benim adım Doruk Hanuma. Her şutu tutarım kardeş. Bu da son arkadaşlar sizin için. Sizin için dedim ve kurtardım. İnanmayanlar için bir daha kurtaracağım sizin için. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.